Telamor Creative'den hepinize aylar sonra tekrar merhaba. Tekrar bir YouTube çekmek istedim. Çünkü şu anda bizi çok heyecanlandıran yeni koleksiyonumuz sizlere ulaşıyor ve kataloğumuz geldi. Taze taze matbaadan geldi bugün. Onun kokusunu duyarak size birazcık bu koleksiyonda ne yaptık, bizi bu koleksiyonu yapmaya iten şey ne, düşüncelerimiz neydi? Size bugün Maestro koleksiyonumuzu anlatmak istiyorum. Sloganımız bu sefer dekorasyon bir orkestraysa kumaş maestrodur. Dekorasyonun iyi olması unsurlar arasında dengeli bir uyum sağlamaktan geçiyor. Neden dekorasyon bir orkestraysa diyoruz? Çünkü nasıl orkestrada keman, gitar, piyano her şey birbiriyle uyumlu bir şekilde gittiğinde güzel bir şarkı dinliyor oluyoruz. Güzel bir beste dinliyor oluyoruz. Aynı şey dekorasyon için de geçerli. Peki kumaş maestrodur neden dedik? Çünkü bize göre ve genel olarak tabii ki genel algıya göre de kumaş dikeyde bir alan kapladığı için mekana girdiğinizde siz ayaktasınız ve genel olarak her şey göz hizanızın altında kalıyor. Fakat kumaş sizi ilk karşılayan şey oluyor o mekanda. O yüzden de kumaş seçiminiz çok önemli. Maestro'yu yaparken şunu düşündük. Her insan birbirinden farklı. Bunu her zaman söylüyoruz. Parmak izlerimiz kadar farklıyız. Farklı deneyimlerimiz var. Farklı ailelerde doğduk. Farklı şeylerden keyif alıyoruz. Ve görmek istediğimiz şey evimizde çok farklı. Fakat bunu yaparken de doğru bir yol izlemek çok önemli. Yani her görmek istediğimizi aynı mekanda bir araya getiremeyiz. Peki biz bu seçimi yaparken nasıl doğru yapabiliriz? O kumaşı nasıl o orkestranın, o dekorasyonun maestrosu yapabiliriz? Kumaşların özellikleri neler? Şimdi de birazcık onlardan bahsedeceğim size. Bir koleksiyonun tabii ki olmazsa olmazı, maestronun da olmazsa olmazı, sade, dingin bir mekan isteyen, böyle belki çok yoğun çalışan insanlar için tabii ki düz kumaşlar ve düz tüller ve modası da geçmeyecek. Hiçbir zaman da dekorasyonun ahengini bozmayacak aslında joker ürünler. Bazen mekanda illa kalın kumaş ve ince kumaş kullanmak zorunda değiliz. Sadece böyle akıcı, dizginsiz, yerlere kadar bıraktığımız bir tülle romantik bir görüntü elde ederken bazen de in between dediğimiz ne tül ne kumaş olan ürünlerle de hem fon hem de tül ihtiyacınızı görebilirsiniz.
Düz kumaşlarla, yani kalın kumaş kullanarak da böyle katı, rigid ve net görüntüyü elde edebilirsiniz ve böylece dekorasyonunuzun modernliğini de korumuş olursunuz. Ya da bazen de bu düz kumaşlara bizim uyguladığımız Maestro'da da çokça olan pliselerle mekanda nasıl bir kadının boynuna bir fular koyduğunda etki yaratabiliyorsa mekana aynı etkiyi bu pliseli kumaşlarla da verebilirsiniz. Farklı bir noktaya taşımış olursunuz dekorasyonu. Onun haricinde tabii ki her koleksiyonda olmazsa olmazımız bordürlerimiz. Ama biz onlara hiçbir zaman bordür demedik biliyorsunuz. Çünkü bizim için onların kumaşı ve onunla birlikte mekanı modifiye etme, değiştirme güçlerine sahipler. O yüzden biz onlara her zaman modifier dedik. İsterseniz düz bir kumaşta bir renk katmak için, mekandan bir rengi fona sıçratmak için kullanabilirsiniz ve o zaman da dekorasyon anlamlı bir bütün haline gelir. Ya da çok modern bir kumaşı birazcık kırmak için ya da bir desen eklemek için ekleyebilirsiniz. Hatta mevcut fonlarınıza bile bunları ekleyerek bir şeyleri farklılaştırabilirsiniz. Ben bazen şöyle bir şey olur, hani ağaçlara bakmıyor pencerem ama bazen o doğayı evinizin içine taşımak istersiniz ve sade, tek düze, renksiz bir görünümden kurtulmak istersiniz. Şimdi doğadan ilham almak diyoruz. Her zaman doğadaki motiflerle, yani bir ağaçla ya da bir hayvan motifiyle ilham alınan kumaşlar değil, daha çok renklerinden ilham aldığımız kumaşlar yapıyoruz. Yine Maestro'da bu tarz kumaşlara yer verdik. Doğada gördüğümüz bütün renkleri eğer bu kumaş bir paletse onun üzerine yansıttık. Bu da daha heyecanlı, daha mutlu bir mekan isteyenler için birebir bir seçim olacaktır. Şimdi benim çok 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 saygı duyduğum bir teknik, dokuma tekniği. Bence gerçekten bunun önemini ve zorluğunu atlıyoruz ve gerekli değeri görmüyorlar. Bir baskıyla asla aynı olamazlar. Çünkü neredeyse insanlık tarihinden beri biliyorsunuz Dokuma tekniğiyle yapılan tekstiller her zaman kullanılıyor. Dokuma atkı ve çözgünün, yani yukarıdan gelen çözgü, yandan gelen atkı, onların birbiriyle ilmek geçişleriyle elde edilen, içinde de çok büyük bir matematik barındıran bir teknik. Özellikle o teknikte bu şekilde üç boyutlu görünümler, parlaklık, matlık bir arada ve onların ahenk içinde olması, aynı zamanda da renkli olması gerçekten zor ve gerçekten bakınca sadece deseni ve kumaşı değil de onun arkasındaki bu muhteşem mucizeyi de görmek gerektiğini düşünüyorum. O yüzden dokuma benim için, bizim için her zaman farklı bir yere sahip. Ve tabii ki Maestro'nun, yani Maestro koleksiyonunun kumaş bir maestrodur dedirten tasarımı Crane. Eğer ki mekanda bir tablo görevi görsün, her şeyim çok sade ama ben öyle bir kumaş asayım ki o girdiğinizde ilgiyi toplasın ve bir tablo görevi görsün dediğinizde de nakıştan vazgeçmemek lazım. Çünkü çok büyük bir işçilik var üzerinde ve zamansız parçalar olurlar evlerdeki. Biz çocuklara bir şey yapmadan bir koleksiyonu tabii ki bitirmeyiz. Ama yine ve yine onlar kadar sade, onlar kadar pozitif bir şeyler yapmak istedik. Yine çocuk koleksiyonuna çok uğraşılmamış. Yani bir çocuğun çünkü hayalleri sizin yapacağınız bütün tasarımlardan çok daha güçlü. O yüzden biz o hayallere ket vurmadan onlar kadar sade ve pozitif tasarımlar yapmayı tercih ediyoruz. Maestro'da da yine çocuklar için güzel şeyler bulabiliriz. Genel olarak telamor mantığında kumaşlarla oynamak, onları birbirine yakıştırmak, onlara sizin karakterinizi vermenizi istediğimiz bir anlayış var. O yüzden şöyle düşünmemiz gerektiğini söylüyoruz. Dekorasyon bir orkestra, kumaş maestro ama siz kendi evinizin, kendi hayatınızın maestrosusunuz ve bu yüzden kendi yaşayacağınız mekana kendi imzanızı atmanız gerekiyor. Biz bu koleksiyonda da diğer tüm koleksiyonlarda da sizin bunu yapabileceğiniz ve sizi buna teşvik eden bütün unsurları barındırmaya çalışıyoruz. O yüzden bu sizin besteniz, siz hayatınızın bestecisisiniz.
En güzel anlarınızı yaşayacağınız, ailenizle mutlu yemekler yiyeceğiniz, arkadaşlarınızla keyifli vakit geçireceğiniz, çocuklarınızı büyüteceğiniz, şöyle bir koltuğunuza yatıp en güzel hayalleri kuracağınız evinizin kumaşını seçin ve her zaman sevgiyle kalın. Telamor'dan bolca sevgiler.